Evet çocuklar, sınav başlamıştır. Kopya versene lan. Hocam, evet sen. Kamil benden kopya istedi ya. Kamil, çabuk bu cezayı yaz bakalım. Oğlum var ya, seni çıkışta döverim ha. Bana kopya çektiğimi söyledin ha. Evet ben söyledim. Al senin kafana. İşte bu. Lan al senin karnına oğlum, ben senin gibi bebe değilim lan. Elini de çek oradan. Bir tekmek. Lan aa. Oğlum ben bebe mi dedin lan sen bana? Aparkat. As ben de aparkat atarım lan. Bak yerine vururum ha. Lan niye yerime vurdun? Pipine vururum öyle işte. Kaç lan, bu pipilere vuruyormuş.